Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, mini günlerim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Esen bolsun, esen bohu. Hoş geldiniz Türk Turan dünyamız. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. İmtiyazlı insanlar, imtiyazlı insanlar. Bugün yine bir tane ulu büyüğümüzü anacağız. Ulu büyüğümüzü anacağız. Arkadaşlar, bu bizim görevimizdir. Görevimizdir. Kim ki Türk Turan tarihinde iz bırakmış, büyük hizmetler etmiş bu insanlarımızın hepsini teker teker anacağız. Anacağız. Aklımıza kimler geliyorsa bunları biz teker teker, teker teker göstereceğiz. Bu benim boynumun borcudur. Cengiz Altın olarak. Cengiz Altın olarak bu insanlar hiçbir şey tamah etmeyen insanlardı. Sadece Türklük için, Turan için, Türkiye Cumhuriyeti için elinden gelen her şeyi yapmışlardır. Canları pahasına kimisi hayatlarını kaybetmişlerdir. Kaybetmişlerdir. Bu ulu büyüklerimiz. Ulu büyüklerimiz. Bunlar her zaman bizim yüreğimizde olacak bu insanlar. Her zaman yüreğimizde olacak. Bugün bunlardan bir tanesini konuşacağız. Bir tanesini konuşacağız. Bakalım kimmiş? Bakalım kimmiş? Büyüğümüzün ismi Vecihi Hürkuş. Vecihi Hürkuş. 6 Ocak 1896 yılında İstanbul'da doğmuştur. İstanbul'da doğmuştur. Birinci Dünya Savaşı'na katılmıştır. Birinci Dünya Savaşı'na katılmıştır. Yaralanınca İstanbul'a dönmüştür. İstanbul'a dönmüştür. Yeşilköy'deki Teyyare Mektebi'ne girerek pilot olarak mezun oldu. Mezun oldu. Birinci Dünya Savaşı sırasında pilot brövesi alarak 7. Tayyare bölüğünde Ruslara karşı harekata katılan Vecdi Bey başarılı keşif ve bombardıman uçuşları yapmış ve bu arada girdiği bir hava muharebesinde bir Rus uçağını düşürmüştür. Düşürmüştür. Vecihi Hürkuş ilk uçak düşüren Türk teyyarecisidir.
İlk uçak düşüren teyyarecisidir. Daha sonra Ruslara esir düşen Vecihi Bey Hazar Denizi'nin Azerbaycan kısmında Hazar Denizi'nin Azerbaycan kısmında bulunan Nargin adasından yüzerek İran üzerinden kaçmayı başarmıştır. Başarmış ve yurda dönmüştür. 1918 yılı. 1918 yılı. Çok önemli, çok önemli. Bombardıman uçuşları yapmış. Bu arada girdiği bir hava muharebesinde bir Rus uçağını düşürmüştür. Düşürmüştür. Vecihi Hürkuş. İlk uçak düşüren Türk teyyarecisidir. Daha sonra Ruslara esir düşen Vecihi Bey, Hazar Denizi'nin Azerbaycan kısmında bulunan Nargin adasından yüzerek İran üzerinden kaçmayı başarmış ve yurda dönerek 1918 yılı yaz başında Yeşilköy'de bulunan 9. Harp Teyyare Bölüğü'nde görev almıştır. Görev almıştır. Türk Kurtuluş Savaşı'na katılan Vecihi Bey özellikle İnönü ve Sakarya Meydan Muharebesi sırasında çok başarılı keşif ve destek uçuşları yaptığı gibi bir de Yunan uçağını indirmiştir. Bir de Yunan uçağını indirmiştir. Vecihi Hürkuş. Yaz başında Yeşilköy'de bulunan 9. Harp Teyyare Bölüğü'nde görev almıştır. Türk Kurtuluş Savaşı'na katılan Vecihi Bey özellikle İnönü ve Sakarya Meydan Muharebesi sırasında çok başarılı keşif ve destek uçuşları yaptığı gibi bir de Yunan uçağını indirmiştir. Kurtuluş Savaşı'nın ilk ve son uçuşunu yapan pilottur. Kurtuluş Savaşı'nın ilk ve son uçuşunu yapan pilottur Vecihi Hürkuş. İzmir Gazi Emir Hava Meydanı'na ilk giren ve işgalden kurtarmaya ilk çalışan kişi olmuştur. Kişi olmuştur. Vecihi Bey'e kırmızı şeritli İstiklal Madalyası verilmiştir. Kırmızı şeritli İstiklal Madalyası verilmiştir. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 3 kez takdirname verilen tek kişidir. Tek kişidir.
Savaştan sonra İzmir'de yeni teyyarecilere eğitmeye başlar. Edirne'ye yanlışlıkla inen bir yolcu uçağını almakla görevlendirilir. İzmir Gazi Emir Hava Meydanı'na ilk giren ve işgalden kurtarmaya ilk çalışan kişi olmuştur. Vecihi Bey, kırmızı şeritli İstiklal Madalyası verilmiştir. Ayrıca Türkiye Büyük Meclisi tarafından 3 kez takdirname verilen tek kişidir. Savaştan sonra İzmir'de yeni teyyarecileri eğitmeye başlar. Edirne'ye yanlışlıkla inen bir yolcu uçağını almakla görevlendirilir. Hizmeti karşılığında uçağa Vecihi adı verilince uçak inşa etmek düşünceleri canlanır. Uçak inşa etme düşünceleri canlanır. İzmir Seydiköy Hava Mektebi'nde bugünkü adıyla Gazi Emir Hava Teknik Okulları Komutanlığı'nda uçak yapımı projesine devam eder. 1923 yılında Yunanlılardan ganimet olarak ele geçen motorlardan yararlanarak ilk Türk uçağını imal eder. İlk Türk uçağını imal eder. Çok önemli. Bu kısmını okuyayım arkadaşlar. Çok çok önemli gerçekten. Hizmeti karşılığında uçağa Vecihi adı verilince uçak inşa etmek düşünceleri canlanır. İzmir Seydiköy Hava Mektebi'nde bugünkü adıyla Gazi Emir Hava Teknik Okulları Komutanlığı'nda uçak yapımı projesine devam eder. 1923 yılında Yunanlılardan ganimet olarak ele geçen motorlardan yararlanarak ilk Türk uçağını imal eder. Vecihi Hürkuş. Vecihi Hürkuş 23 Nisan 1931 yılında Çekoslovakyalı yetkililer tarafından civardaki bir gazinoda düzenlenen bir törenle baş köşesinde "Yaşasın Türk teyyareciliği" yazılı bir pankartla onurlandırılarak uçuş müsaadesini almıştır. Uçuş müsaadesini almıştır. 25 Nisan 1931 yılında Çekoslovakya'dan uçarak Türkiye'ye gelmek için yola çıkarak 5 Mayıs 1931 yılında Türkiye'ye gelmiştir. Türkiye'ye gelmiştir. Vecihi Hürkuş 23 Nisan 1931 yılında Çekoslovakyalı yetkililer tarafından civardaki bir gazinoda düzenlenen bir törenle baş köşesinde "Yaşasın Türk Teyyareciliği" yazılı bir pankartla onurlandırılarak uçuş müsaadesini almıştır. 25 Nisan 1931 yılında Çekoslovakya'dan uçarak Türkiye'ye gelmek için yola çıkarak 5 Mayıs 1931 yılında Türkiye'ye gelmiştir. Türkiye'ye gelmiştir. 1932 yılında Vecihi Hürkuş Sivil Teyyare Mektebi isimli ilk Türk sivil havacılık okulunu açmıştır. Açmıştır. Okulda ilk Türk kadın pilotu olan Bedriye Gökmen ile 12 pilot yetiştirmiştir. Yetiştirmiştir. 1937 yılında Türk Hava Kurumu Vecihi Hürkuş'u mühendislik eğitimi alması için Almanya'da bir mühendislik okuluna göndermiştir. Gönderdi. Bakın tarih söylüyorum. 1937. Gönderdi. 1932 yılında Vecihi Hürkuş Sivil Teyyare Mektebi isimli ilk Türk Sivil Havacılık Okulu'nu açmıştır. Okulda ilk Türk kadın pilotu olan Bedriye Gökmen ile 12 pilot yetiştirmiştir. 1937 yılında Türk Hava Kurumu Vecihi Hürkuş'u mühendislik eğitimi alması için Almanya'da bir mühendislik okuluna göndermiştir. Bakın 1937 diyor. 1939 yılında mezun olarak ülkesine dönen Vecihi Hürkuş'a 39'da Hürkuş'a 2 yılda, bakın çok iyi dinleyin arkadaşlar, 2 yılda mühendis olunmasının imkansız olduğu gerekçesiyle uçak mühendisi ruhsatı verilmedi. Verilmedi. Almanya'da mezun oluyor ha. Bakın.
Verilmedi. 1954 yılında ilk sivil hava yolu şirketi olan Hürkuş Hava Yolları'nı kurmuş ancak kazalar ve sabotajlar gibi sebeplerle şirketi uçuştan men edilmiştir. Men edilmiştir. Türk havacılık tarihinin en üretken ve girişimci kişisi olan Vecihi Hürkuş Ankara'da 16 Temmuz 1969 yılında ölmüştür. Ankara'da ölmüştür. 2 yılda mühendis olunmasının imkansız olduğunu gerekçesiyle uçak mühendisi ruhsatı verilmemiştir Türkiye'de. Almanya'da alıyor. 1954 yılında ilk sivil havayolu şirketi olan Hürkuş Hava Yolları'nı kurmuş ancak kazalar ve sabotajlar gibi sebeplerle şirketi uçuştan men edilmiştir. Türk havacılık tarihinin en üretken ve en girişimci kişisi olan Vecihi Hürkuş Ankara'da 16 Temmuz 1969 yılında ölmüştür. Ölmüştür. Işıklar içinde yatsın. Işıklar içinde yatsın. Büyük insan. Büyük insan Vecihi Hürkuş. Vecihi Hürkuş. Arkadaşlar tüylerim diken diken oldu. Üzülüyorum ya. Çok üzülüyorum. Bakın 1937 yılında Almanya'ya gider. Bak Almanya'ya gönderirler. Türk Hava Kurumu gönderir. Almanya'da 2 sene mühendis olur. Gelir. Ama 39'da bakın arkadaşlar bu tarihi unutmayın. 1939. Geldiği zaman Vecihi Hürkuş'a ruhsatı verilmez. Ruhsatı verilmez. Düşünemiyor musunuz? İşte ne başladıysa dedim işte. Ulu Önder atamızın ölümünden sonra başladı ya. Her şey 23 Kasım 1938'de başladı. Atamız öldükten 13 gün sonra işte. İlk hedef Türk tarihini yok etmek. Bakın Türk tarihini yok etmek. Emperyalistler dedim işte. Geldiler işte. İngilizler gelmişti İstanbul'a işte. Tarihimizi, Türk tarihimizi yok etmek. Aynı. Vecihi Hürkuş'a yapılan gibi ya. Yaptığı gibi. Düşünün. Böyle bir Türkçü insan uçak yapacak. Ruhsatını almış Almanya'da. Mühendislik diplomasını almış ama Türkiye'de tanınmıyor. Olaya bakın. Olaya bakın arkadaşlar. Olaya bakın işte. Niye? Her şey Vecihi Hürkuş'un önünü kesmek için. Önünü kesmek için. İşte 54'te de kurmuş olduğu şirketini batırmışlardır. Özellikle yapmışlardır. Kimler? Emperyalistler yani. Kimler? Türk düşmanı. Atatürk düşmanı olan insanlar işte. Cumhuriyet düşmanı olan insanlar.
Arkadaşlar, Vecihi Hürkuş'a ait olan kitapları okuyun lütfen. Çocuklarınızı okutun. Okutun hepsini. Bu değerli, muhteşem insan, muhteşem insan her zaman yüreğimizde olacaktır. Vecihi Hürkuş. Vecihi Hürkuş. Ben buradan saygılarımı sunuyorum kendisine, bu ulu insana. Hepinize teşekkür ediyorum. Türk Turan Dünyamız, yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın.